Süper Lig'deki yirmi bir yaş altı en değerli futbolculardan on bir. Kalede Trabzonspor'dan bir buçuk milyon euro piyasa değeriyle Onuralp Çevikkan yer alıyor. Defanstaki ilk isim Rizespor'da kiralık olarak forma giyen Ayberk Karapo, değeri bir nokta bir milyon euro. Onun partneri ise Başakşehir'den bir buçuk milyon euro değeriyle Hamza Güreler. Defansın solunda Kasımpaşa'dan dört buçuk milyon euro değeriyle Yasin Özcan bulunuyor. Sağ bekte ise Samsunspor'dan Mustafa Tan var. Mustafa'nın piyasa değeri dört yüz bin euro. Orta sahadaki ilk isim Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyen Cher Ndour. Ndour'un piyasa değeri dört milyon euro. Onun partneri dört buçuk milyon euro piyasa değeriyle Gaziantep'ten Kacper Kozlowski. on numara pozisyonunda ise Göztepe'de kiralık olarak oynayan Victor Hugo yer alıyor. Hugo yirmi yaşında ve beş milyon euro değere sahip. Abone olup beğendiyseniz hücum üçlüsüne geçebiliriz. Sol kanatta Beşiktaş'tan on beş milyon euro piyasa değeriyle Semih Kılıçsoy bulunuyor. Sağ kanatta Trabzonspor'dan Cihan Çanak var. Cihan on dokuz yaşında ve üç buçuk milyon euro piyasa değerine sahip. Son olarak Santrafor'da Beşiktaş'tan on yedi yaşındaki Mustafa Hekimoğlu var. Mustafa iki milyon euro piyasa değerine sahip.